İnşallah.
Samet Ortağım, ben de istatistiklere göre konuşuyorum. Çağrı bunu söylediği zaman genellikle liberal oluyor. Sen de üstüne bunu söylediğin zaman faşist çıkıyorsun kanka. Hatta özellikle Hitler.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Ben şimdi bak konuşmalardan çözeceğim.
Tam bu konuşmalar geçtiğinde böyle bir şey oluyor kanka.
Bak konuşmalardan çözeceğim ben.
Göreceğiz kanka, göreceğiz. Oyunda göreceğiz kopçuk.
Gel amına koyayım.
Sen çok konuş.
O zarı yok ya. Zarı aman al böyle at zarı amına koyayım.
Sen de çok konuştuğun zaman bir bok oluyor sen de kanka.
Gel gel. Bırak bir dakika. Böyle at zarı amına koyayım al.
Silsene.
Zar atmaya bak. Gel gel. Böyle at zarı.
Ya Çağrı ebeni sikeceğim şimdi kanka bir sal. Kanka sal, ne yapıyorsun ya?
Yeşil.
Yeşil.
Zarı da atı şuradan gitsin.
Ver kanka. Ne yapıyoruz? Böyle başlıyoruz değil mi?
Evet başlat Batu hadi.
Bir saniye kardeşim.
Kafi sanki mi? Kanka kapatsana yayını madem.
Arkadaşlar herkes
Uyu o
Kapat yayını
göz...
zaman.
kanka.
Ya bu ne burada? Herkes gözlerini kapatsın.
Kafiyse uyu amına koyayım. Evet gözlerimi kapattım.
Kapattın mı kanka gözlerini? Çok güzel şaka geldiğini hissettim bir an. Yalnızca faşistler gözlerini açsın. Hitler değil, faşistler. Ve Hitler yavaşça mouse'unu Remove Blindfold yazısının etrafında sallasın. Faşistler Hitler'in tanıdı diye düşünüyorum.
Ama yavaş sallasın.
Yavaş sallasın, evet.
Değil mi? Aynen öyle.
Aynen. Hitler mouse'unu kendi önüne çeksin. Faşistler de gözlerini kapatsın. Günaydın arkadaşlar.
Ben şimdi oyunu çok büyük çözdüm
Günaydın.
Günaydın.
arkadaşlar. Bende mi?
Selamünaleyküm.
Ne zaman çözdün oğlum?
Liberaller bende mi? Bir dakika bir dakika.
Çözdüm mü?
Yine sikecek
<laughs> Kanka
Kanka
anasını oyunu.
dur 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 dur.
biz çıkalım, sen kendi başına oyna.
Allah aşkına bir saniye.
Kartlar var zaten.
Ya bir dakika söz hakkı istiyorum. Şimdi Batuhan şöyle bir şey. Efe bende misin? Seni çok kazanmak istiyorum bu oyun.
Sendeyim kanka, dinliyorum tabii ki.
<laughs> Liberal Parti'nin senin de gücüne ihtiyacı var yani şu noktada. Çünkü artık tek başıma karar vermekten vazgeçtim bu partide.
Doğru kanka.
Batuhan'a şu lafını dikkat ettin mi kanka?
Evet kanka ben.
Sadece faşistler gözünü açsın.
Hangi lafı kanka?
Hitler değil. Ekstra olarak Hitler'in de gözünü açmaması gerektiğini orada söyledi. Çünkü faşist geldi ipneye. 40 yılın başı bir faşist oynayayım edasıyla dedi onu. Hani oyun bozulmasın diye.
Allah Allah.
Bu da böyle bir nottur.
Kanka böyle bir şey yok ya. Nereden bildin?
Kanka bu da böyle bir nottur. Eğer bak şu kadar da söylüyorum.
Yok yok.
Eğer bu Batuhan oyun sonu faşist çıkmazsa götümü açıyorum.
Ee?
Bu canlı yayın ortamında götümü açıyorum. Buradan kendime banlatıyorum ve Sikko Live'da yayınlara başlıyorum. Sikko Live'dan şişme bebek göndermiş. Çok teşekkür ederim. Yandan da o da açık. Oradan da yayındayım. Bir tane darlayarak gelmiş 50 fasulyeyle beraber. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Kopçuk güzel kanka.
Söz amına koyayım.
Oha.
Oo maşallah oyun bitti.
Oha oha.
Güzel kopçuk. Forsla kanka.
Söyle.
10 numara.
Söyle ortağım.
İki tane forsladın kanka.
Tamam. Kanka liberallere sesleniyorum. 3 tane çektim.
Tamam. Liberallere sesleniyorsa bu ikisi faşist.
Aynen kanka.
Bu da faşist. Bir tane.
Bak.
Hatta şu Hitler.
Bir dakika, bir dakika konuşuyorum. Bir dakika hala başkanım.
Ya Çağrı kanka çok boş konuşuyorsun ama.
Sen eğer Hitler değilsen bak Samet.
Liberallere sesleniyorum.
Sen bu tür
Arkadaşlar.
Evet.
Hitler değilsen Beni siksinler ya. O kadar netim amına koyayım.
Seni ben sikeceğim kanka bu turda ya.
Ya oyna amına koyayım.
Ben de sikeceğim.
Samet ortağım.
Dur ben sıraya gir Samet.
Bak liberalsen tamam mı?
Şafak iki kişi abonelik göndermiş bu esnada.
Çağrı ortağım, Samet ortağım, Efe ortağım. Eğer liberalseniz diğer masaya da söylüyorum.
Niye bizim isimlerimiz sayılmadı?
Gerçekten gerçekten 3 tane kırmızı çek.
<chuckles>
Gerçekten bak. Bunu çok samimi söylüyorum.
Olabilir, olmayacak şey değil.
Tamam gerçekten şey.
Kanka süper. Ben geçen el 3 tane kırmızı çektiğimde Hitler'in önüne şansölye verildi amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Efe geçen oyun geçen oyunda kaldı kanka.
Acaba yoksa yine mi Hitler'in önüne şansölye verildi?
Efe bitti oyun Efe bak. Şimdi çok iyi dost olabiliriz gerçekten.
Efe yine mi acaba Hitler'in önüne şansölye verildi şu an?
Çok fazla gerçekten diyorsun ama.
Ama çok inandırmak istiyorum oğlum size artık yani. O derece liberal geldi çünkü yapacak bir şeyim yok.
Tamam. Tamam, inandırdın bana şu anda. Ben liberalim dediğinde ben ikna olmuştum zaten. Ekstra olarak bir şey söylemene gerek yoktu. Ben de şunu buraya bırakayım ki bu oyundan hayırlı bir şey çıkmadı bugüne kadar. Yine de çıkmaz. Dediğim gibi aynen öyle.
Allah kahretsin.
İlk kan şimdi kartlara bak.
Öncelikle bir şey söyleyeceğim.
Öncelikle ben şunu söyleyeyim.
Tabii
2
Önce profi.
abi.
tane faşist forslandı.
3 tane faşist çektim ben de. Yani ne kadar doğru yanlış.
İnanmayın. Ben şu an inanmıyorum mesela İlkan'a.
Hayır, asıl sen, ben sana hiç inanmıyorum asıl.
Benim kartıma bak. Bak kartıma o zaman. Hadi inanmıyorsan bak kartıma.
Oğlum salak mısın?
Tamam.
İnanmıyorsan kartına bak ne ya? Zaten konfliğe girdiniz.
Aynen öyle olmaz.
Hayır bir dakika, ben de konflikte girmek istiyorum ekstra, onu söyleyeceğim kardeşim. Ekstra girecek mi girmeyecek mi ona bakacağım. Baksın kartıma. Eminim ben liberal olduğumdan.
Niye sana bakacak ya?
Ben liberal olduğumdan eminim diyor.
Kartımı gördüm. Oğlum bak şunu demeye çalışıyorum. Adam bak arkadaş bana bakarsa ve yanlış bir şey söylerse, yani faşist olduğumu söylerse ben bu adamı
Ya adam faşistse sana faşist dese.
Kanka bak banko ikinizden biri banko faşist.
denklemden çıkaracağım kendim için ya.
Aynen.
Ya ben değilim.
Tamam ben baksın kartıma bir dakika.
Ben değilim, onu biliyorum. 3 tane çektim.
O net.
Baksın kartıma, ben denklemden çıkaracağım ona göre yani, o yüzden diyorum.
İlkan. İlkan.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak benim kartıma bak. Şu karta bak, bir tane liberal görmüş ol.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ona göre oyununu oyna.
Liberal aramıyor muyuz abi? Liberal aramıyor muyuz?
Evet, liberal mi arıyor?
İlkan kendisinin liberal olduğunu mu iddia ediyor 3 faşist çekip?
Evet, evet.
Tamam. Baksın abi babuna. Babununkini doğru söylerse 2 tane liberal garantilenmiş olsun işte.
Baksın.
Devam edelim oyunumuza.
Tamam, tamam, eyvallah. Aldım bunu.
Kanka nasıl garantilenecek ama
Bak abi.
Nasıl garantileniyor kanka
ya?
Kanka
sen de abarttın.
Evet.
İlkan'ın gözünde garantileniyor.
Tamam, tamam.
İlkan'ın ben liberal olduğuna
Baktım.
Bir dakika.
güveniyorum.
Baktım.
Ses tek tek.
Liberal. Baktım liberal.
Tamam.
Ben de liberalim. 2 tane liberal. Okey. 3'er tane çektiysek de bu bizim şanssızlığımız.
Ha, okeyse tamam kanka o zaman sıkıntı yok.
Okey, liberal.
Bu Liberal Parti'nin şanssızlığı da olabilir bu
Babun liberal.
<laughs> Samet okeyse tamam doğru.
arada. Sizin gibi liberallerin şanssızlığı.
Ben liberalim. Bana güvenin.
Benle oyna hiç denenmedim.
Babuna güvenin. Harbi babuna güvenin.
Ha, iki faşiste güvenelim.
Hiç denenmedim. Hiç denenmedim ben.
Yok öyle bir dünya.
Oğlum liberallerin son kalesiyim ben. Güvenin diyorum bana.
Ya Çağrı şimdi sana vereceğim. Sen de diyeceksin ki bu ben kendine güvendirmeye çalıştı.
Versene babuna.
Oğlum hiç denenmedim diyorum.
Babuna versene liberal.
Güven demedim ki, hiç denenmedim dedim.
Kanka denenmedin de sen de diyeceksin ki sonra kendi güvenini kazandırmak için
Oyna beni dene. Bak tekrar dene. Batu.
Bana
Bir şey söyleyeceğim.
diyeceksin.
oynasana ya.
Ben böyle bir saçmalık ilk defa görüyorum amına koyayım ya.
Batucum tekrar dene. Batucum tekrar dene beni.
Babuna verebilirsin ve kesin mavi çıkacak bundan
Yok kardeşim.
Kardeş ben bu oyunun Hitler'ini söyledim.
sonra zaten. Abartı.
Samet.
Oyluyor musun? Oyluyor musun? Verdim. Babuna falan vermeyeceğim.
Oylamam mı?
Ben bu elin Hitler'inin Samet olduğunu zaten söyledim.
Ben de güvenmiyorum.
Sen niye rahat olmuyorsun ki?
Oylamıyorsanız çekeceğim.
Nine verildi.
Bura niye naylıyor mesela ilk kan? Neden nay?
Öylesine. Zaten abi seçileceksin. Öylesine veriyorum ben.
Siktim ki belanı şimdi senin.
Aksiyon olsun.
İşte ya. Ya
Aksiyon olsun aynen.
Ya ne ya amına koyayım ya.
ben sana bir şey söyleyeyim mi Çağrı?
Ya siktir git.
Bak sana net bir şey
Abi
Ya yok artık
söylüyorum.
biliyorum ya.
Ya
Ya biliyorum amına koyayım.
kanka.
yalanlarınızı sikeyim.
Burası faşist.
Ya
Sen konuş Çağrı.
Anasını siktiniz oyunun ya.
Ama bak ben ne dedim oyun başında?
Konuş konuş.
Batuhan faşist dedim ya.
Konuş Çağrı.
Batuhan faşist.
Kanka konuş bir, ne geldi sana? Bir dakika dur.
İki tane kırmızı geldi bana.
Ben vereceğim zaten. Bana den de 3 tane çektim kanka.
O zaman başkanlığı bana ver.
İmkansız o zaman babun yalan söylüyor.
Peki sana bir şey soracağım. Sana bir şey soracağım. Gerçekten 3 tane çektim RP'si yapacağıma inanıyor musun amına koyayım şunlardan sonra?
Tamam o zaman bak bana güveniyorsan
Yani şurada o kadar büyük bir sıkıntı var ki amına koyayım.
bu başkanlığı benim yanıma koyar mısın?
Al.
Teşekkür ederim abi.
Sikimde bile değil şu an başkanlık benim yani.
Buna koyayım.
Tamam teşekkür ederim.
Herkes kırmızı açtı.
Çağrı ben artık benle oynar mısın
Çağrı.
Bir dakika
Çağrı?
Kanka burayla
sakin olalım. Bir saniye.
Bak.
oynarsan Çağrı, bu iki tarafla oynarsan imkansız yani.
Çağrı. Bir dakika
Arkadaşlar bir saniye.
Bak babun
konuşmak istiyorum.
Bir saniye.
ben de.
Söz hakkı vereceğim abi bir saniye. Efe Uygaç.
Evet.
Sen playlerini anlatır mısın bana? Hangi playler yapmıştın?
Nasıl hangi play yapmışım?
Ya kiminle ne oynadın kanka?
İlkan'dan bana 3 tane kırmızı çektiğini söyledi. 2 tane bana forsladı.
Doğru.
Ben yere bir tane kırmızı açtım. Başka da bir play'im yok.
Doğru.
İlk sen oynadın.
Samet.
Ben ne yaptım lan? Kopçuktan bana forslandı kanka iki tane. Bir tane kırmızı açtım yani.
Nasıl ne yaptım ya? Nasıl ne yaptım? Nasıl yani?
Çağrı hiç şeyim yok. Oyna benimle.
Ne yaptım ne
Bu
Unuttum oğlum.
demek ya?
Ne
Bir dakika,
adam eğer bu adam
oynadığımı unuttum ya.
ben konuşmak istiyorum. Bir dakika konuşmak istiyorum.
faşist veya bir dakika abi konuş tamam konuş.
Söz almak. Kanka İlkan şüpheli. Batuhan'dan emin değilim. Tamam, şundan dolayı söylüyorum. Ben kesin 3 tane kırmızı çektim. Net. Tamam mı? Batuhan yani İlkan mecbur kalıp bana liberal demiş olabilir. Yani ben çok ısrar ettiğim için ve yani liberali yanına çekmek istediği için bakıp liberal demiş olabilir. O yüzden İlkan'a güvenmiyorum. Batuhan da sana forslamış olabilir. Bilmiyorum artık ne olduysa orada artık verdiğinde 3. kırmızıda. Tam hatırlayamadım orayı.
Her şey olabilir Kopçuk.
Tamam yok ya, ben liberalim yani.
Aynen şu an 9 tane arka arkaya
Bana inan ama İlkan'a güvenme.
Bir
Bak söylüyorum
açıldı.
dakika o zaman ben şunu söylemek istiyorum Kopçuk.
sana. Bana güven, İlkan'a güvenme.
Benim de iddiam şu yönde.
Tamam.
Bu Mete ile oynama taraftarıyım. Çünkü burası çok karman çorman. Ayrıca Batuhan...
Mete hiç konuşmuyor kanka.
Ortam bak.
Mete hiç konuşmadı.
Ben de
O yüzden
Çağrı benle de oynayabilirsin bu arada.
Bir dakika.
Hitler zone'dayız.
Konuşturmuyorsunuz ki amına.
Bir dakika abi.
Ali Hitler zone'dayız.
Sen liberal olduğunu düşünüyorsan babun.
Ali, evet.
Tamam mı? Benim derdimi anlaman gerekiyor.
Tamam, ben de sana söylüyorum kanka. Senin derdini anlamak için.
İlk kanda bir ipnelik var.
Bak.
Bak burada kesinlikle bir ipnelik var.
Kanka bir şey söyleyeceğim ben sana. Bak eğer ben bak bana da faşist dedin.
Burasının Hitler olduğunu düşünüyorum. Burasının da faşist olduğunu düşünüyordum. Bana verdi. Biraz güvenimi aldı.
Bak bana da faşist dedin. Kanka bana da faşist dedin. Faşist bak faşist değilim. Eğer faşist gibi oynadıysam zaten Hitler değilimdir. Mete hiç play'i yok Mete'in. Hitler çıkma ihtimali var çünkü. Hiç play olmadığı için.
Kanka şundan dolayı diyorum. Mete Hitler olsaydı kesinlikle bir tane faşisti. Çünkü her turn'da geçti. Herkesten turn geçti. Bir tek Mete'den geçmedi.
Ama tamam Mete de geçmedi işte kanka.
Kesinlikle birisi... Bir dakika abi. Bir saniye anlatayım lan bir.
Geçmedi ve hiç konuşmadı.
Benimle oynardı diyecek.
Allah Allah. Birisi Mete'yi kendini gösterir. Ben oylayın abi. Ben liberalim.
Kanka.
Çok doğru diyor.
Buna naylarsan oynayacak herhangi bir play yok babun.
Ben nine
Buna naylıyorsan oynanacak herhangi bir play yok.
Kankam hayır baba. Kanka Hitler
kanka iyi de.
İlla önüme gelsin istiyorsun kanka.
çıkabilir. Kanka Hitler çıkacak. Hitler çıkacak.
Çıkmayacak. Oyna ve çıkmayacak.
Yapma kanka.
Gör amına koyayım. Çek lan iplerini.
Aynen öyle.
Allah şükür.
Eyvallah.
Allah Allah, bu kadar saçma bir oyun mu olur?
Kanka hiç oynamadı abi.
İlla sana oynasın istiyorsun kanka. Böyle bir şey yok.
Kanka şu yere bir tane mavi aç.
İlla sana oynanacak diye bir şey yok.
Allah aşkına bir tane mavi açın ya.
Kopçuk sana oynamak zorunda değiliz. Sen bir kere faşistsin amına koyayım benim gözümde.
Hayır değilim kanka, değilim. Bak sana şunu söylüyorum. Adamın hiç play'i olmadığı için vermeni istemedim.
Tamam sen değilsin, o da değilim diyor. O da değilim diyor.
Hitler zonda olduğumuz için kanka.
Ya babam bu arada liberal de ben de liberalim yani.
Kanka ne yaptın sen şimdi?
Ama yanlış info vermiş. Ben de 3 çektim, o da nasıl 3 çekiyor? Liberaller niye böyle yapıyor?
Ne?
3 tane kırmızı geldi.
Ya
Ne
Abi.
ebesininki kanka artık.
yaptın kanka?
Bu ne abi?
Baba bir dakika. 3 tane kırmızı çektim yerden.
Ya Çağrı.
He.
Çağrı. Sen şaka yapıyorsun şu anda. Bunu eğer üçüncü göz kafası yaptıysan şu hareketini.
Ya şu kurşun için yaptın şunu ya.
Allah çarpsın 3. göz kafası yapmadım. Vallahi kurşun için yapmadım. 3 tane çektim. Yayın tekrarından bakarsınız.
Çağrı faşist kanka.
Yok kanka, sırıtıyormuş gibi de geldi bir an konuşması da kanka.
Çağrı.
Hayır, neye sırıttım biliyor
Çağrı.
Ya of!
musun? Mühürlü Kaderim şarkısını bilir misiniz?
Aynen biliyorsun kanka.
Ya Çağrı gidip bir liberal vurursan var ya.
Çağrı faşist zaten kanka.
Hayır hayır. Sadece şunu söylüyorum.
Liberal vuracak zaten ya.
Mühürlü kaderim ben gibi erir misin?
Ben bir söz alabilir miyim?
Mühürlü kaderim bir yol bilir misin? <laughs> Herkes dinliyor.
Amına koyayım şu anda Rus ruleti gibi ya. Bekliyorum, anladın mı ya?
Ben bir söz alabilir
Evet, Efe Uygaç'a söz hakkı veriyorum.
Yok kanka liberal vuracak. Banko zaten.
Bir dakika sus, sikerim şimdi seni ha Samet. Evet Efe.
Ben ölmeyeceğim amına garanti.
Efe seni dinlemekteyim şu anda.
Ben bir söz alabilir miyim?
Tabii lütfen.
Kanka bence vuracaksan, yani ben açıkçası İlkan'la Babun'dan birini vuracağını düşünerek bunu söylüyorum. Bence İlkan'la Babun'dan birini vuracaksan İlkan daha mantıklı bir seçenek gibi
Yol
Evet, ben de bir
geliyor bana.
arkadaşını ne kadar hızlı sattın?
şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben de beni vurmanı istiyorum. Babun liberal ama ben de liberalim.
Nasıl yani?
Lan beni vurmanı istiyorum ne?
Babun net liberal.
Ne?
Çünkü ben belli değilim, seni biliyorum.
Lan ben liberalim. Oğlum liberalsen savunsana kendini kanka o zaman. Hani ben...
Kanka bak bence
Savunacağım da şu an iki tane var.
Ya diyor ki dışarıdan biri vuracak olsa beni vurması daha mantıklı diyor
İlkan.
Aynen, aynen.
da yani.
Çünkü bir liberal biliniyor. Senin liberal olduğunu biliyorum. Benim ne olduğum belli değil. Ben liberalim evet ama sen vurulacağına ben vurulayım.
Peki sana bir şey soracağım İlkan.
Ama İlkan bak şu an senin yaptığın ne biliyor musun?
Ne bilelim biz Hitler'i korumadığını kanka.
Bak şu an senin yaptığın gerçekten Hitler'ini biliyorsun.
Çağrı babun kesin Hitler.
Beni vurun bari kurşun bana gitsin ama Hitler'e gitmesin play'i bu.
Hayır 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 hayır.
Hayır, ben liberalim, öyle değil.
Çağrı sakın.
Bir dakika. Şimdi bir saniye söz hakkı vereceğim.
Hayır, iki kişi dedi diye Efe, o yüzden dedim.
Herkese söz hakkı vereceğim. Zaten şöyle bir şarkı var. Kurşun adres sormaz ki yaktın beni enlerinden.
Çağrı konuşayım mı bir Çağrı?
Depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz.
Çağrı.
Yok gel yine sev beni.
Bir dakika şov yapıyor.
Samet sen söyle. Samet.
Vur kopçuyu bitsin oyun.
Kanka hayır. Beni vurursan bitmez oyun kanka.
Ya Kopçuk Allah aşkına bir dakika kanka, sırayla gidiyoruz ya. Allah'ın adını verdim artık ya. Ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun amına koyayım. Mete'yle oynama dedim. Mete'yle oynadık adam ne güzel kıpkırmızı açtı yere. <laughs> Ne güzel kıpkırmızı faşist açtı adam ya.
Çağrı bak eğer liberalsen kanka.
Hala yaranamıyor sana. Allah belanızı versin. Efendim Sametçiğim.
Liberalsen kanka Allah aşkına ya İlkan'ı ya Kopçu'yu vur harbiden.
Kanka liberalim ama partiden ayrılacağım.
Bir liberali vurma kanka bu masada.
Bağımsız aday olacağım seneye. <laughs> Onu da söyleyeyim. <laughs> Bu amını siktiğimin oyunu hep ben çözüyorum, anladın mı yani? Liberal Parti'nin hiçbir şekilde desteğine göremiyorum. <laughs> Hani bir bütçe ayır, bir şey ayır. Yok amına koyayım yani bize gelince.
Batu'nun hiç sesi çıkmıyor bak.
Kanka bana sıra gelmiyor ki.
Şimdi bir dakika.
Ben anlamadım yani.
Kanka oyun kaybetmek istemiyorum bugün.
Babun'da sıra. Bir saniye. Babun.
Çeviririz buradan ya.
Koptum amına koyayım. Babun. Evet şimdi anlat derdini Babun.
Efendim. Kanka ben liberalim. Şimdi sürpriz yapıp beni vurdum. Bulduğum liberali Hitler'i.
Bir daha liberalim dersen seni vuracağım kanka bu arada, haberin olsun.
Kanka <laughs> ben liberalim. O zaman vur da kaybet oyunu hadi. Vur kaybet oyunu. Onu diyorum sana o zaman. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Gel amına koyayım.
Vur beni kaybet.
Ya ben
Ya gerçekten.
Evet İlkan sen söyle İlkan.
Babun tamam. Bakın Babun liberal kesin. Ben de harbi liberalim. Baktım onun kartına da. Şu an beni bakın söylemek istediğim şey şu.
Ama harbi liberal misin yoksa öyle böyle liberal misin?
Babun ve ben olduğumuz için ortada sürekli ikimizin ismi geçtiği için benim ne olduğum belli değil ki insanların arasında. Ben sadece Babun'u gördüm. O yüzden Babun yerine kendimi feda edebilirim.
Efe hakkında ne düşünüyorsun?
Bir dakika bir dakika. İlkan kimi vururdun mermi sende olsaydı? İlk iki isim versene bana. İki tane isim ver bana.
Ben mi? Ya Batuhan'ı vururdum ya Samet'i vururdum.
Ha, Batuhan Samet liberal.
Tamam. Batuhan'cığım sen söyle.
Kardeşim öncelikle senin ben yapacağın işi sikeyim.
Neden ki?
Kısacası. Ya çünkü ben o kadar eminim ki bilerek kendine mermiyi almak için kırmızı açtırdığına.
Kurşun aldığına. Değil mi?
Kanka ben
Yani şu an liberal olduğunu düşünüyorum ama eğer şu anda
Konuş konuş, günahlarımı alıyorsun. Güzel oluyor. Al al günahlarımı al.
eğer Hitler'i bulamazsan zaten
Yok yok al günahlarımı biraz daha al. Günahlarımı al. İyice temizledim beni.
Pure Pak kaybettik kanka şu anda eğer.
Sen bunları söylerken ben biraz güneşleme gideyim mi banyoya? <laughs>
Kanka yani eğer vuramazsan Hitler'i şu an zaten kaybettik. Hele ki liberal vurursan sıçtık amına
Aynen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
koyayım.
Ben bu masada daha bu pozisyonda hiçbir zaman oyun kaybetmedim. Şimdi de bir tane liberal vurup en azından faşistleri de bildiğim için oyunu biraz daha korlamak istiyorum.
<laughs>
Mete seni dinlemek istiyorum bir de. Nur topu gibi bir tane kırmızı açtın yere amına koyayım, bir sik varmış gibi.
İki tane kırmızı verdiğin için
Evet, iki tane kırmızı verdik evet. Ama yani kırmızı açan sensin yani.
bir tane kırmızı açmak zorunda kaldım.
Koyan sensin amına koyayım oraya sonuçta.
Ne yapabilirim? Emir kuluyum ben.
Evet anlat bakalım. İki tane mermin olsaydı kime sıkardın?
Babuna sıkardım.
Kanka bana sık. Sık bana kaybet. Onu istiyorum ben.
Ben Efe Uygaç demek istiyorum. Efe çıkar Hitler kartını da oyun bitsin hadi. Hadi abi güldük eğlendik. Yo yo o playlere girmeye gerek
Vurdun mu Efe'yi?
Nerede o?
yok.
kanka Çağrı
Efe AFK mı?
Nerede o?
Efe'yi vurdun mu?
gerçekten oyunu bitir.
Nerede o kart?
Ya Rp yapıyor. Çıkart abi Hitler'ini.
Kanka.
Bir dakika. Kartını çıkartır mısın Efe'ciğim?
Nerede oğlum? Not Hitler kartı nereden çekiliyor amına?
O işte.
Ya hadi kardeşim hadi Hitler'ini çek önüne.
Tamam.
Siktin anasını bir oyunun daha Çağrı.
Devam edin. Kolay gelsin.
Çağrı, çağrı.
Öyle mi? Gerçek mi bu?
Of ya, of ya. Gerçekten ofsun şu anda ya.
Kanka ya gerçekten sikti oyu ama kanka yeter artık ya.
Ama bir tane faşist vurdum yani bence.
Ya siktir git vurdun.
<laughs>
Çağrı faşisti zaten kanka, boşuna uğraştık o kadar ya.
Efendim Mete? Kurşun ölmez sormaz ki yaktın beni.
Ver şu başkanlığı. Ver başkanlığı.
Hayır hayır bir dakika, sana vermiyorum ya. Bana Batuhan'dan geldi.
Sen vermiyorsun ki oğlum zaten.
Mete'ye gider başkanlık. Mete de benimle oynar.
Yani <chuckles> Mete seninle oynar kanka.
Nine'larım bu arada.
Ben bu arada buranın ağır ağır
Direkt nine.
Benle nasıl oynayayım ben şimdi?
Hitler olduğunu düşündüm. Muhtemelen Samet Hitler ama.
Nine zaten. Benle oynamazsan nine kanka.
Ha, kaybettik ki zaten.
Samet Hitler bu arada. Net Hitler Samet.
Benle oynamazsan kanka direkt nine Mete hiç.
İlkan beni çok yanılttın biliyor musun?
Batuhan'la oynayayım mı lan? Batuhan'la oynayasım var.
Batuhan'la oynama, benle oyna.
Ya kanka zaten benle oynasan ne, babunla oynasan ne? Kaybettik ki zaten kanka ya.
Saçma sapan konuşma.
Babun liberal. Babun
Bana oyna.
Oyna Batuhan'la, sana nur topu gibi bir kırmızı açsın.
Adam liberali vurdu zaten kanka.
Kurşuna git Samet'e vur.
Oylamada kazanamayacağız her türlü.
Anası bellendi ya.
Samet'e vur kurşunu da git.
İlk maviyi açayım ben. Ver istiyorsan.
Bana oyna.
Mete bak dediğimi yap. Batuhan'la oynuyorsun.
Ya buraya oynama da kanka. Şunların ikisini oynama da yani.
Buraya oynamayacağım ya. Buraya oynamayacağım zaten.
Bak bak Mete.
Mete bana oynar mısın?
Mete eyvallah.
Nine kanka ya. Çağrı nasıl oynuyorsun hala kanka sen ya? Geç o play'i geç. Yok öyle bir şey.
Bu ne?
Ben kanka liberalim bu arada.
Nine kanka nine.
Ben liberalim kanka.
Nine nine.
Nine abi.
Net liberalim. Bu adama 3 tane geldi.
Nine kanka.
Burası kesin faşist bu arada.
Ya
Burası kesin faşist.
Oyunun anasını siktin Çağrı nine.
ben vermeyeceğim abi, yok.
Ben de vermeyeceğim.
Kusura
Ben
3'e 3 kaldı.
bakma Çağrı ama yani gerçekten
Attı. Düşer. Başkanlık düşer.
E kanka ben yapacak bir şey yoktu ki. Burası gerçekten burası şey diye ben
anasını belledin kanka oyunu.
O zaman oyna benden şimdi.
Hitler diye düşündüm.
Oyna benden, natitlerim var, oyna.
Aynen.
Çağrı bana oyna. Çağrı bana oynasana.
Adamın natitleri var
Allah Allah, bir dakika dur.
Çağrı'dan gitmesin kanka.
kanka. Natitleri var adamın.
Düşürün başkanlığı, Çağrı'dan gitmesin kanka.
Natitleri var adamın. Saçma sapan konuşmayın.
Düşür kanka düşür. Çağrı'dan gitmesin.
Oğlum natitleri var adamın. Haklı natitleri var
Abicim
Tamam Natit.
oğlum.
ben liberalim.
Ya kardeşim
Çağrı'dan gidiyor. Çağrı, babu.
Az önce 3 tane geldi.
Natitlerle ne alakası var?
3 tane geldi az önce bana faşist. Anlamıyor musun sen?
Natitlerle alakası yok.
İki güldük
Az önce de Çağrı'dan gitti.
Çıkartayım abi.
Ya Batuhan sen
diye amına koyayım.
Bir saniye dur.
mal mısın kanka? Az önce de Çağrı'dan gitti.
Batuhan oynar mısın adam akıllı?
Gördün oyunu.
Kanka ben Batuhan ya ver.
Nine kanka. Düşür kanka.
Kimi vuracağını görmek istiyorum Batu. Kimi
Abicim
Kanka
vuracağını görmek istiyorum
Düşür kanka.
yağ verir
şimdi
Batuhan.
misin?
buradan bir saniye bir sessiz olun.
Ya ver Allah aşkına.
Bir sessiz olun.
Of.
Şu anda ben bu kart,
Allah aşkına yağ ver Batuhan. Allah'ın adını verdim.
benim bu kartı çevirip şey yapmamdaki amacım bu geri zekalının bir dahaki el, şu anki el şeyini telafi etmesi. Başka hiçbir şey değil yani.
Tamam, dur. Yok yok bir tane daha adam vursun hadi.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Kırmızı ver. Çağrı kırmızı ver bir adam daha seç.
Ama ananı sikeyim ya.
Ya
Gerçekten
Aynen ya.
Çağrı!
ananı sikeyim ya.
Oho.
Kanka bu gerçekten yayının tekrarını
Çektim ya.
Ya sen liberal sen var ya, senin belanı sikeyim.
izleyince şok olacaksın.
Ya Çağrı!
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya değil kanka değil
Yok artık.
Ya sen nasıl
değil.
Bir şey söyleyeyim mi?
bir amına koyayım?
Bir dakika bir dakika.
Ya Batuhan faşist ya.
Değil kanka değil adam.
Belli ikisi faşist.
Dur dur kimi vuracak kim vuracak dur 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 kim vuracak dur dur kimi vuracak dur.
Bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bak şu kadar söyleyeyim sana.
Aa, çıldıracağım!
<laughs> Çağrı.
Oğlum bak. Bu gerçekten artık bir değil iki değil ya.
Eğer oyun sonu bak, eğer oyun sonu liberal çıkarsan Allah belamı versin İstanbul'a biletimi alıyorum Çağrı.
Yo bana diyordu kanka. Hitler çıkmazsam ben götünü siktiriyordu. Ver bana vur şimdi beni bir, o götü aç.
Götümü siktirmiyordum. Hayır. Hayır, götümü siktiriyorum demedim. Götümü açıyorum dedim ben.
<chuckles> Onu Batuhan'a demiştin kanka. Ben de siktiriyordun.
Vallahi terledim. Allah belamı versin
Kanka
Ben biliyordum böyle olacağını ya.
terledim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
bir şey söyleyeceğim. Mete faşist bu arada.
Masada liberaller kimler? Bir kendilerini söyleyebilirler mi?
Batuhan da Hitler.
Ben liberalim şeklinde diyebilirler mi?
Ben
Liberal olan.
Ben liberalim.
liberalim kanka.
<chuckles> Ben de liberalim kanka.
3 tane liberal.
Ben ebenin amıyım Çağrı.
<chuckles>
Mete sen liberal misin?
2 tane kesin.
Emin misin? İki tane kırmızı koydun da yere.
Ya amına koyayım senin ben mesela başka bir şey demiyorum o kadar.
<laughs>
Gerçi Mete zaten Çağrı'nın maşalığını yaptı amına koyayım bütün oyun.
Ama gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten yalan yok. Hakikaten de yerden kırmızı geldi amına koyayım.
Ha siktir, 2 tane 6 tane mi
Ya.
Ya
var?
Allah'ım yarabbim.
Bir dakika.
yayından bakacağız oğlum zaten.
Mete, masada en güvendiğim isim sensin. Sence Samet mi Hitler, İlkan mı Hitler? Bu saatten sonra geri dönüş yok. Birini vurmamız lazım artık.
<chuckles> Benim Hitler benim.
Yoksa Kopçuk mu?
Ne?
Sen misin?
Kopçuk mu?
Samet'le
Samet
Hayır ne?
İlkan arasında mı?
benim dedi. Evet, Samet benim dedi bu arada az önce.
İlkan bence. İlkan bence.
Ben değilim.
Ağzından kaçırdı. Samet'i vurdum. Ağzından kaçırdı kanka. Çıkar Hitler kartını.
Ya belanı sikeyim seni.
Ya Çağrı!
Yo yo, RP yapıyor RP.
İnanılmaz ya.
Çıkar çıkar. Bitti oğlum oyun. Çıkar RP yapıyor. Çıkarsana Samet.
Allah'a emanet ben çay koymaya gidiyorum kanka.
Al görüşürüz kanka.
Beni bu dertten
Ya anasını
İnanılmaz ya.
kurtardığınız için Allah razı olsun.
siktin kanka. Oyunun amına koydun kanka.
Oyunun var.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlkan büyük Hitler bu arada. Net Hitler.
Değilim ya, değilim. Sen faşistsin, Mete faşist, Batuhan da şey işte Hitler.
Öyle mi salak?
Ben miyim Hitler?
Söylesene Batuhan Hitler olduğunu söylesene.
Evet sensin
Vallahi
Batuhan'a vurduk amına koy.
Hitler.
üstümü başımı yırtacağım şimdi, oyuna bak amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Ya sen bak bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle faşistlerden birisin ya.
Al kanka oynuyor musunuz?
Ya hayır ya. Zaten bitti ki oyun. Her türlü kaybettik.
Yo bitmedi. Ben liberalim kanka.
3'e 2 kaldı.
Yok yok bitti. Nine verdi. Çıkar.
Ay pardon.
Bunu yağla kanka. Ben faşist olsam.
İlkan bana güvenmiyor musun İlkan?
Ya sizin gerçekten yapacağınız işi
3'e 2 kaldı.
Ay dur pardon ya.
sikeyim ya. Verelim verelim Çağrı'ya. Verelim verelim.
Pardon pardon.
Birini daha vurabiliyor musun Çağrı?
Yağlayın ha. Ver abi not Hitler'i çekeyim.
Yok veremiyorum ben Çağrı'yla oynayacağım. Şu kartları karıştırsana bak.
Daha yok yok ya. Bir tane daha çıkartayım ben. Dur bekle.
Aa Natitler çekti. Natitler çekti dur.
Amına koyduğumun Çağrı'sı ya.
İnanılmaz.
Dur bir dakika bekle.
Babon.
Oo abi böyle bir şey yok.
3 tane kırmızı geldi değil mi?
Yemin ediyorum 3 tane kırmızı geldi kanka.
Tamam vote ediyoruz.
Ya babun sen liberaldin bir daha amına koyayım.
Yemin ediyorum abi. Hayır bak.
Tamam vote vote. Bekle voteliyoruz şu an.
Aa tamam. Aa yapabiliyor musun bir şey?
Aynen.
Çağrı ben sana bir tane daha mermi çıkarttım kanka buraya.
Tamam. Tamam. Kabul ediyorum.
Tamam buradan şimdi yeni 3 tane çek.
Ha?
Aa.
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle?
O ne ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Salak mısın oğlum sen?
Ah. <laughs>
Oğlum bunlar ne? Hayır nasıl böyle gelebiliyor ki?
Sen çekemedin kanka ya. Burada 4 tane kart vardı. Nasıl 9 tane kart oldu?
Ha pardon pardon. Anlamadım kanka.
Abi salsanıza orayı yapsınlar.
Karıştır karıştır.
<chuckles>
Kardeşim şu kartlarla oynamayın demedik mi kaç kere ya?
Oğlum yeter artık.
Harbiden ya.
Çeke çeke bir hal oldum.
Çek.
<laughs> Ya inanmıyorum ya.
Ya inanılmaz kaybettik ya.
Efe sen Hitler değil misin lan hakikaten?
Oh be. Liberalin gururunu koyduk ortaya amına
Eyvallah. Teşekkürler.
Ne geldi?
koyayım.
Ne geldi?
Şimdi
Şeref golü attık ama.
Söylesene Çağrı ne geldiğini.
1-1 geldi. Mavi koydum da ne diyecektim?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bak burası faşisti, tamam mı? Bak burası net faşisti. Belki bir burası liberal olabilir. Burası faşisti. Burası kimle oynadı? Burayla oynadı. Burası da faşist ve Batuhan da faşist arkadaşlar. Ona göre
Değilim ya.
Ya
Ben
oyununuzu oynayın.
Çağrı mal mısın sen kanka?
orayla oynadım.
Aa vallahi.
3 tane liberal kaldık. Mete, Kopçuk ve ben liberaliz. Bu oyunu buradan çeviririz. Haydi arkadaşlar.
Evet biliyorum da ben Efe abiyle oynadım. O benimle oynamadı.
Çağrı bir şey soracağım sana. Bir şey soracağım.
Tamam, sen Efe abinin oynadın.
Yani
Sen Efe abinin faşist olduğunu anladın. Sen çünkü Hitler'sin. Orası seni kandırmaya çalışıyor.
bana nasıl bir şey diyeceğim. Bana nasıl faşist diyebildin Çağrı?
Oyunun başında heyecanlandın ya kanka bir.
İlk kandan gitmiyor o zaman. İlk kandan babuna gitmiyor o zaman. Ayrılıyoruz.
Evet, naylayalım abi.
Niye gitmiyor abi?
Ha hayır bana gel.
Gitmez.
Gitmesin gitmesin benden
Adam liberal liberal.
Ben
Ben de liberalim.
ilk kandan gelmesin. İlk kandan gelmesin. İlk kandan gelmesin.
Ya ne gelmesin?
İlkan kesinlikle başka oğlum, başka adam mı kaldı masada amına koyayım?
Çağrı'dan gelsin istiyorum ben. Çağrı'dan gelsin.
İlkan'dan başka. En büyük Hitler o.
Ben Çağrı'dan gelsin istiyorum.
Gerçekten çıldıracağım şimdi ya.
Tamam.
Batu'dan da gitmesin.
İnanılmaz.
Batuhan da
Ben liberalim abi. Harbi liberalim.
Allah Allah. Ya al oyla amına koyayım. Sabahtan beri Çağrı sana oynuyorum falan böyle saçma sapan.
Nay nay. Nay kırmızı
Yani nasıl bana
kanka
verecek Çağrı.
faşist
Çağrı
ben senin faşist
diyebiliyorsun?
kırmızı verecek. Çağrı
Ben
olduğunu anladığım için bir dakika.
kırmızı verecek.
yani böyle beynim var ya, beynim uçukladı amına koyayım ya.
Yo, ben senin faşist olduğunu anladım çünkü. Mete sen benimle oynayabilirsin.
<laughs> Sen faşist.
Veto hakkımız var.
Bir de iki kişiyi vurup ben sana faşist olduğunu anladım.
Abi bitir ya. Bitir lanet.
Anasını siktin kanka oyunun. Tebrikler yani. Bir şey demiyorum.
Yağlayın, yağla yağla. Faşistler yağlıyor.
Yağlayayım al. Dur. Al.
Çıkarsana.
Bak faşistler yağlıyor dedim. İkisi de yağladı amına koyayım.
Nay de nay nay kırmızı verecek Çağrı kırmızı verecek.
Yo yo, Mete temiz kanka. Mete çek.
Kanka kırmızı verecek ya.
Lan yok oğlum, Mete'den bir şey olmaz.
Mete faşist faşist.
Manyak manyak oynamayın ya.
Bak kırmızı verecek.
Aynen öyle, kırmızı verecek.
Oğlum siz gerçekten bu oyunu hakikaten bilmiyorsunuz biliyor musunuz? Bazen.
Ya bitmesin diye vermemiştir.
Aynen öyle. Ben de abi.
Yolla bana Çağrı.
Gerçekten.
Ne yapalım? Kopçuya yollayacağız. Başka yolu yok.
Çıkart kartını kanka.
Dur. Çıkarıyorum kartı.
Tarttı mı? Bitti mi?
Çıkarttım kartımı.
Kanka liberal zaten adam.
Tamam. Yağladık mı? Burada Naylayan büyük siki tutar bu arada.
Ya
Evet. Bir tane çektim.
Kaç tane çektin?
Bu oyunu buradan alırsak var ya. Yemin olsun.
Aldık oğlum. Ben iki tane faşist eledim bile. Sen rahat oynasana ya. Koy onu.
Üçüncü liberalimiz kim? Ha üçüncü tamam.
Benim liberal, ben liberalim ben.
Hayır hayır bak sen, ben, Kopçuk liberal.
Dördüncü liberal kim?
Bu aramızda döndürüyoruz oyunu. Hadi bakalım.
Benim abi liberal. Halbi ne ya?
Ya İlkan sen oraya değil lan bana oynayacaksın.
Halbi.
Tamam. Ne fark eder?
Ha, bana da oynasın amına koyayım, ne fark eder?
Sana hala güvenmiyorum Mete, biliyor musun?
<laughs>
Pezevenk.
<laughs> Sen o kırmızıları açtın ya, ben hala güvenmiyorum.
Oynuyoruz mu?
Evet oyna.
Kanka bu saatten sonra oylamamızın hiçbir mantığı yok yani.
<laughs>
Gerçekten.
Oyna oyna. Bir tane Hitler var aramızda. Batuhan faşist, burası da Hitler. Oyna.
Değilim değilim ya.
Belki de ben Hitler'i vurdum bile hani. Şu an Hitler bize bilerek ipnelik yapıyor da olabilir.
Tamam, çok güzel.
Oha, kazandık amına koyayım.
Burayı naylayalım. Insta naylayalım burayı.
Insta.
Ya tamam.
Hiç koyma kardeşim. Hiç biz almayalım. Batuhan'la nayladım.
Batuhan da koyma.
İki tane ilerledi.
<chuckles> Bir mermi al kanka sen kendine.
Mete'den de bana gelsin.
Tamam. Batuhan sen de koyma.
Mete'den de bana gelsin. Yağlansın şimdi burası komple.
Lan benden gelmiyor, Batuhan'dan geliyor.
Yo, Batuhan'ı nayladık oğlum. Batuhan'ı. İki tane ilerlettim ya. Batuhan'la nayladık. Şimdi Mete'den bana geldi.
Şimdi o zaman yağlıyoruz.
Yağlıyoruz.
Ben yine de Mete'ye güvenmiyorum kanka. Bir nayliyim mi ya?
Lan salak mısın?
Oğlum salak mısın?
<chuckles>
Bak buraya hemen geri çekti. Gördün mü? Hemen geri çekti. İptelik burada işte.
Var kanka.
Aynen öyle.
Ya yaptım, çektim.
Tamam geçti.
Ya tamam geçti.
Ver oradan maviyi.
Abi ben çok anlamadım.
Sikerler bu oyunu. Bunu direkt kapatıyorum abi.
Liberalim ben ama.
Bunları da direkt açık veriyorum. Korumamına.
Çıkart abi hitlerini.
Eyvallah. Bak al.
Çıkart hitlerini. Çıkart faşistini.
Al liberalim bak.
Bu Hitler miymiş bu piç bakalım.
<chuckles> Gerçekten
İki tane faşist mi
Amına
Hitler mi lan?
vurmuşum?
Al
koyayım sizin.
Ananı sikeyim, iki tane faşist vurmuşum.
ben dedim, ben dedim.
Ananı sikeyim.
Batuhan Hitler dedim.
Ya amınıza koyayım gerçekten.
Aşırı mantıklı. Yani şu oyundan sonra nasıl Çağrı'yla oynadınız ben aklım almıyor kanka.
<laughs>
Gerçekten aklım almıyor yani. Ghostlamanız lazım oğlum.
Kanka.
Başka ihtimali yok ya.
Oha.
Kanka çok eğlenceli değil miydi ama Samet ya?
Ya Babu Allah aşkına anasını sikti oyunun, sen hala Çağrı liberal diyorsun.
Kanka hayır,
Nasıl anasını sikeyim? Faşistleri vurmuşum.
Batuhan'a faşist diyorsun.
Çağrı liberal demiyorum oğlum. Faşist ol, sürekli Çağrı'nın faşist olduğunu düşündüm.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Oyunu nasıl ilerleteceğini
Siz
Ha kanka doğru, o yüzden üçünüz aranızda oyun
merak ettim kanka.
bir şey söyleyeceğim.
çevirdiniz yani.
Siz öldükten sonra oyun hep maviye döndü, fark ettin mi?